Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BeamNG oynuyoruz. Yeni modlar kurdum. Modlardan birinde motosiklet var ama bunun sesini çok beğenmedim. Onu söyleyeyim açıkçası. Bir de bu nasıl bir motor? Bak gidiyor şu an bak. S'ye basıyorum böyle oluyor. Bugün birkaç tane mod indirdim. Hemen modlarımızı gösterelim. Bir F4 aracımını onlara indirdim arkadaşlar. Nasıl okunuyor? Burada FR17 yazdığı için biraz şey oldum ama. Oğlum neydi lan bu araçların ismi? F4 aracı falan. Oğlum ben neyse unuttum. Neyse şimdi motordan başlayalım. Motorumuz da böyle bir motor. İnsan var ve insanlı modu var, bir insansız modu var. Şöyle. İstersem yavaşlatabiliyorum. Gördüğünüz gibi şu an çok yavaşladı oyun. Tam kazanla buna basarsam bayağı iyi. Tam 105 falan basıyor. Eğer motorcuyla çarparsak motorcu düşüyor mu motordan? Düşüyorsa bak çok iyidir. Ah be, düşmüyormuş. Motorcunun içine ettik. Bir de şu V3'lerin konfliklerine bakmak istiyorum. 750 cc arttırabiliyor muyuz? Arttıramıyoruz. Eğer motoru kapatırsak ne olur lan? MPT. Evet, motor gitmiyor. Tamam. Çin. Şimdi bir arkadaşlar hemen bir trafiğimizi açalım. Polisler olsun. Başka motor modları da daha iyidir. Çok fazla paralı modlar vardı. Onlardan seçmedim. Paralı modlar çok kötü olduğu için. Yani kötü değil, iyiler de yani çok şöyle oynayabileceğim oyunlara para veririm ben. Bir de param yok yani. Ya ben bu video tabii ki abone ve like atarsınız. Belki bu oyuna para verip modları kullanabiliriz. Şu an oyun biraz kasıyorum. Birazdan geçecek. Ya arabaların hepsini indiriyor. Bu arada motorcunun ayağı gitmiş gibi gözüküyor ama neyse. Lan gitmedi lan. Hakan bak böyle çok kayarsak aha. Ne hasarlı. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar bugün otogarda kaza yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün Esenler'deyiz. Esenler'de otobandayız. Otoban. Otobandan Çin'e gidiyoruz arkadaşlar. Bugün 2. Kardeşim öyle yapılır mı? Kavga çıkartmak mı istiyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar Instagram'da motorcular var. Onlar gibi davranacağım. Bu arada hiçbirini şey yapmıyorum yani. Abi lan dur dur.
İyi misin diyen hiç kimse yok ya. Bak sen hemen hemen geçin anasını satayım. Ben burada kaza yapmışım. Evet arkadaşlar, bu sefer kaza yaparsam arkaya bir edit yaparım. <laughs> Lan oğlum, başlangıçta da kaza olur ya. Çok sevmedim modu ama yani bir şeyler denenmiş herhalde. İlk yaptığım modlar da olabilir ya da ilk yaptığım motor modu da olabilir. Veya üzerindeki adamdan dolayı da olabilir. Bilemedim şimdi. Şu adamı değiştirebiliyor muyuz ya? MPT yapsam şu adam mı gidiyor şimdi? Yok, gitmedi. Passenger yazıyor burada herhalde. Dummy. Evet, dummy koyalım. Dummy daha iyi oğlum. Dummy daha iyi. Ne demek? Abi. Ya sen şaka mısın ya? Ya sen şaka mısın ya? Ya sen şaka mısın? Niye ya? Niye hep bana ayırıyor? Bakın gördüğünüz gibi. Hatta şunu alalım. Buna bir passenger ekleyelim. Bakın. Kimse yokken motor böyle dönmüyor. Niye dönmüyor? Ya kimse yokken yalnızlık mı çekiyor? Aga be. Polis abi el atsana şuna. Hayalet motor. Aa. Kaza yaptık, kaza. Abicim motor düz duramıyorsa niye motor yapıyorsunuz ya? Suzuki, buradan sana sesleniyorum. Biraz denetleyin şu oyunları ya. Sizin markanızı kötü yapıyorlar. Kötü hale getir. Heh, koydum. Koyamadım. Ebesi oğlum, o arabayla öyle motor sesi mi çıkarılır lan? Abi bir daha ekleyeceğim ya. Allah Allah. Sen nasıl bir araba yapmışsın? Araba değil ama neyse. Al abi ben motorcumla. Oğlum ön kaldırma lan. Doğru sür şu arabacı. Sonra diyorlar niye kaza oldu? Niye kaza oluyor? Evet. Oyun çöktü az önce. Yani ben çok elimi bulaştırmamak adına bu moddan çıkmak istiyorum. <laughs> Abi düşme, sen nasıl bir motor yapmışsın ya? Böyle çevirebilir miyim motoru? Tut şunun elinden, tut şunun elinden. Çocuğum dur. Dur çocuğum dur. Terbiyesiz ya. Biz bu motorları nasıl kaydediyorduk ya? Abi dur. Şu P'den çek ayağını ha. Hadi çek şunu ha. Dur.
Allah senin belanı ver. Senin yapacağın mod. Neyse arkadaşlar, ağzımızı bozmayalım. Formula 1 aracına geçeceğim şimdi. Formula 1 aracı inşallah geçer. Bu arada Tesla var, Togg var, Tofaş Şahin var. Bir de o Suzuki aracı var. Bir de başka da hiçbir şey yok. Evet. Bir de şu Formula 1 var işte arkadaşlar yani. Bin kere su. Oğlum bin bir sürü varmış lan burada. Ferrari alalım ya. Ferrari yok lan. Red Bull'unkini alak. Evet, Formula 1. Aa, Formula 1'miş lan araçlar. Doğru, tam şimdi aklıma geldi. Bu arada arkadaşlar Formula 1 araçları hiç bilmiyorum. Ama tek bildiğim Max Verstappen. Oha! Onlar bu kadar büyük müydü lan? DRS mod ne? Aa, arabadan böyle mi çıkılıyormuş lan? Aa, içinde adam var lan. DRS manuel. Screen mod. Şey abi. Ya yavaşlatma, hızlatma. Yerine nasıl geldin ya abicim? Allah'ım ya. Arabadan bir T'ye bas. Ya tamam, yanlış düşmüş. Tamam. Tamam. Abi ben şimdi bu malla kaza yapsam ne oluyor acaba? Umarım sporcu yoktur içinde. Varsa bana telif atacak. Atlan. Atlan, götün yiyorsa atlan. Atma lan, atma lan. Bok gibi araba sürüyorum. Nasıl kaydediliyordu lan bu araba? Alt R miydi? Herhalde. Oo, oo, oo! Abi, abi yanlış yerde sürüyorum. Çok kusura bakma ama yani Formula 1 araçtı. Beni diskalifiye ettiler. Ben de onlara gazımı göstereceğim. Yani abicim biraz ters konuştum ama. Hayır. Dur, kaza dur. Kaza yapmadan basacağım lan. Aa! Kaza yaptım, dur. 100 bastı lan direkt. Abicim Formula 1 aracıyım ya, Allah Allah, sana ne ya? Trafikte sürüyor sanki ya. Abicim birazcık yavaş mı sürsem? Yok, 200 basacak bu araç. 200 basacak lan bu araç. Ha, 200 bastı. 200. 300 görür mü lan? 300 görene kadar biz yaşar mıyız acaba? O daha çok büyük sıkıntı. Hani oğlum bunlar hiç dayanıklı değil lan. Araba yapamamışlar arabayı. Yok, ben beğenmedim. Yok, mod güzel de yani arabaya çok dayanıksız maddeden yapmışlar. Anladınız mı arkadaşlar yani gençler? Yani Aa!
Of, GTA 5'te böyle yapamıyorlar lan. Gidiyor mu araba? Gitmiyor. Yok, araba gitmiyor abi. Daha benim hiçbir şey olmaz. O araba orada gidecek abi. Nasıl ya? <laughs> Dur. Başka ne var? Tesla var. Dayı dur dayı. Tesla kullanmak istiyorum. Dual motor herhalde daha iyi. Ne bileyim ben oğlum. Hayatımda motor mu gördüm ben? Elon Musk'ın arabasına bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir. Elon Musk'ın arabasına bakıyoruz işte. İşi güzelse iyidir. Değilse kötüdür. Hayır lan, burada şu sorun var. Ha yok lan, sorun mu lan o değil. Led ışık. Dummy koyabiliyor muyuz lan acaba? Aa! Herhalde koyulmuyor dummy ama neyse bakalım bir body. Ha, dummy olsa var ya ne güzel olur. Kendiniz dummy koymanız lazım bir kere ya. O kadar adam 1000 tane buraya şey demiş, bir tane dummy koyamamış. Dummy koymayacaksan kardeşim niye mod yapıyorsun yani? Batarya paketi. Batarya paketine bak lan. Neyse geçelim bunu, hadi bakalım. Basacağız, gaza basacağız. Biz bu arabayı niye aldık? Baza basmak için. Evet arkadaşlar, bugün Tesla aldım gün bir arkadaşlar. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir araba arkadaşlar. Çok hızlı. Oğlum Formula 1'den daha hızlı lan bu. Ama yani kalkış biraz hızlıydı sanki. Onun dışında da bir şey hızlı değil şu an. Yok. Formula 1 kadar değil ama Formula 1 ile yarışır. 10 metre falan yarışır da sonra da yenilir. Bak bak bak. Bu hareket bak. Abi yok, oradan atlanmaz ya. Oradan atlan. Sıçtık. Evet arkadaşlar, videomuz biten bu çarpana kadar bit abi. Sıçtık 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 sıçtık. Elon Musk yapacağın arabanın. Oğlum nasıl araba yapıyorsun lan, bu ne? Araba sürtük oldu. Bu arabaya bak, bir de o arabaya bak. Bak şöyle bir videonun off. Tamam tamam, bas bas. Hop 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 hop. Aa çıktı. Tekerlek gitti lan direkt.
Abi küçük bir şekilde şu ara şuraya çarpsak ne oluyor? Frenledi. Küçük çarptım. Far gitti. Küçük çarptım, araba gitti. Araba herhalde plastikten daha böyle kalitesi, plastik alın bildiğin Çin plastiğinden yapmış adam ya. Hayır. Hayır. Oğlum Slow'da da dönene kadar araba kaza yaptı oğlum. Şimdi var ya, ters yapmışım zaten tuşları, ondan yanlış basıyorum. Neyse şimdi buradan geçtik, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hop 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 hop. Tamam. Çok iyi sürüyor. Abi benden iyi sürücüm. 50 hız bu. 50 değil abi, belki 130 yani. Aa! Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok arabamda. Elon Musk abim yapmıştır herhalde. Otopilotu yok arabanın. Otopilot ne lan? Ben varım lan. Aa! Hiçbir şey yok. Araba yanıyor sadece. Yanıyor mu lan cidden? Ya çarptığımız araba yanıyor ya var. Oğlum sürülür araba. Müthiş araba. Aa! Ağzına sıçtık araba. La gelsene oğlum, yardım et, adam öldü. Ya adam ölmüş işte. Sıç. Siktir et diye gitti adam. Terbiyesiz. Polis mi geliyor, ambulans mı geliyor, ne geliyor, bir şey geliyor. Tamam şimdi öbürki arabalara bakalım. Şimdi ne ekledik? Tofaş'la şey ekledik. İlk önce Tofaş'ı alalım bakalım. Tofaş nasıl? Bir kere Tofaş'ı zaten Türk yapması gerekiyor. Zaten başka kim yapacak ki? Ya şunu söyle, 1.6 mı alalım? 1.6 alalım. 1.6 iyidir. Abi bak, yani kişisel görüşümü belirtmek istiyorum. Bak Tofaş normalde bak. Ya kimse bana demedi bak Tofaş kötü araba falan filan demedi. Direkt kendim bak. Arabaya bakıyorum, araba çok kötü yani. Hala böyle seven bunun arabayı sevenler falan filan var. Belki diyecekler sana lan falan filan da abi araba çok kötü yani. Çok eski bir araba, onu söyleyeyim. Bu arabayı da herhalde gözümün önünde mi ne yapıyorlardı? Neyse ya araba ya değil. Abi bak şu an şunu söyleyeyim. Ben yani sevmiyorum Tofaş falan filan sevmiyorum. Yani eskiden olsa belki severdim de. Yani araba çok eski, çok titriyor böyle. Sürülmez bir araba. Bu arada BeamNG bunda çok iyi oynuyor lan. Baksana araba gitmiyor.
Makas atalım bari. Tofaş sevmeyip makas atan adamım ben ya. Tabi bedava verseler alırım da yani. Tofaş ben sevmiyorum ya. Kendi paramla almazdım olsa da. Az olsa falan filan. Biraz da ekle, güzel araba al. Da zaten bunun fiyatına güzel araba yok. Hiç bu araba da bence güzel değil. Aa! Abi neresi kırıldı lan onun? Direkt şeyi çıktı arabanın. Yani abi bak yavaş araba. Çok yavaş yapmışsınız. Tofaş bir 800 basması gerek. Ya neyse bakalım. Başka mod var mı aşağıda görmediğim, yok herhalde. Tamam şimdi geleceğiz. Buradan Tofaş Şahin'in yanındaki Togg'u alalım. Biz bunu zaten oynamıştık. Gelin bir daha oynayalım. Başka bir tane daha Togg ekledim mi ben? Bak başka arabalar var mı? Onlara bakacağım. Yok sanırım. Saat kaç lan? Biz bu video saat 2'de başlamıştık arkadaşlar. Bakalım saat kaç? Yüklense. Neyse arkadaşlar, yüklenmedi herhalde. Videomuz bu kadar olsun. Zaten o Togg'u da arkadaşlar önceki videoda vardı. Aynısını yükledim mal gibi. Videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Like atıp abone olursanız sizi yani like atıp abone olursanız çok teşekkür ederim. Konuşamadım. Türkçeyi gene katlettim. Ve bugün video gitti. Ömer out. Klos'tan çaldım. Klos da zaten şu an abi kanalı kapandı. <laughs> Allah.